Arkadaşlar merhaba. River Sea Karavan olarak e, Çorlu Fuarı'nda e, yeni ürettiğimiz offroad karavanımızı lansmana çıkardık. E, öncelikle önde görmüş olduğunuz gibi yedek bir lastiği mevcut. Önünde iki yüz litre bagajı var. Altında baştan sona komple orijinal Alman Knaus şasisi var. Altında bin beş yüz kilo dingile sahip karavanımız. Ee, dışarıda görmüş olduğunuz gibi elektrik girişi. Bu elektrik girişinden aküleri de şarj ediyor. Ee, dışarıda hem sıcak hem soğuk duşu mevcut. Bütün camları, e, orijinal karavan camıdır. Toplam beş adet karavan camı mevcut içerisinde. üç doksan uzunluğa sahip. Arkada yüz doksana yüz yirmi santim uzunluğunda sabit bir yatağı var. E, yatağın altında su deposu, aküleri gibi ekipmanlar mevcut. Burada görmüş olduğunuz gibi bir oturma grubu var. Yatak oluyor. on iki volt buzdolabı, e, camlı görmüş olduğunuz gibi ocağı, evyesi. Bütün kilitler bas çektir. Burada görmüş olduğunuz gibi güzel bir banyomuz var. Bütün mobilyalar kaba kontra, bas çek kilitler, on iki volt sistem. E, elektrik sisteminde dışarıdan şarj olabiliyor. Akülerden şarj oluyor. E, ayırıcıları var. Dışarıdan elektrik aldığınız zaman hem iki yüz yirmi hem on ikiye ayırıyor. Su deposunun göstergesi, akülerin göstergesi. Artı bir özelliğimiz daha var bu karavanda. Bluetooth'la, e, elektrik sistemine erişebiliyorsunuz. Cep telefonunuzdan da bütün sistemi takip edebiliyorsunuz. Yeni markamız olan Miracle karavanı tanıtalım size. üç doksan uzunluğunda. Üstte panoramik bir cam. Altında da, e, açılı bir camımız var. yüz otuz litre ön bagaj. Galvaniz şase, sabit ayakları. Altında or-, e, knot dingil mevcut. Görmüş olduğunuz gibi arka tarafta bir ranzası var. Ranza kalkabiliyor. Alt tarafında oturma grubu. Burada, e, seyirci camı var. Bu masa iniyor. Burası da tek kişilik yatak oluyor. Oturma gruplarının başlarında U S B girişleri mevcut. Bu karavanımız da komple on iki volt ile çalışır. Ön tarafında inip kalkan bir masamız var. Yatak oluyor. Masanın altında gizli ledler, televizyon, on iki volt buzdolabı. Burada görmüş olduğunuz gibi bir banyomuz var. Banyoda aynamız da mevcut. Evlerimizde kullanmış olduğumuz, e, tarzda bir tezgah tercih, tercih ettik bu karavanımızda.
E, mutfak tezgahını biraz daha geniş tuttuk. Hanımlar biraz daha kullanışlı olsun diye hanımlarımız için. Burada bir kumanda panelimiz var. Bütün e, lambalarımız bu şekilde. Dokunmatik yanıyor. Bu karavanımız için e, fiyatlarımız normalde standart boş haliyle iki yüz otuz binden başlıyor. Fuara özel güneş enerjisi, televizyonu, ısıtması dahil iki yüz elli bin lira kampanyalı. E, biraz önce bakmış olduğumuz karavanımızda ise e, ısıtma, güneş enerjisi, tentesi, bütün her şeyi standart pakette. Standart paket olarak üç yüz yetmiş beş bin T L. Lansman özel fiyatıdır bu arada.
Hoş geldiniz. Pegasus Karavan olarak biz de Çorlu'ya katıldık. Hepinizi, bütün karavan severleri beklerim Pegasus Karavan'a. Modelimiz öncelikle dıştan başlayalım. dört metreye iki metre. E, Webastosu, e, şey, e, tentesi, bütün güneş paneli full paket olarak burada mevcut. Buyurun içeriye girelim. Gördüğünüz gibi tekrardan hem oturma grubumuz yatak olabiliyor hem oturma grubu olarak kullanabiliyoruz. Bu şekilde. Bu kısmımızda ranzamız şu an en uzun yatak bizde. yüz doksan beşe seksen santim bir kısmımız var. V C'miz ve şofbenimiz, banyomuz burada mevcut. Tezgahımız bu şekilde. Biraz farklı bir ambiyans oluşturduk. Gaziantep'li olarak, Pegasus Karavan olarak biz de sektöre girmiş olduk. Ee, Çorlu'ya da geldik. Ee, firmamız Gaziantep'te bulunmakta. Türkiye'nin her yerine de temin edi- ediyoruz. Ee, İnşallah Çorlu'larda da güzel bilgi bekliyoruz. Şu anda da güzel bilgi alıyoruz zaten. O şekilde bekleriz hepinizi. Ağırlığımız şu yedi yüz elli kilo altı olarak veriyoruz. Fiyatımız e, şu anda e, fuarda en uygun fiyatları veriyoruz biz. E, full paketimiz iki yüz altmış, e, standart paketimiz yüz elli beş, orta paketimiz yüz doksan beş. Bu fiyatlarda da yine e, güzel indirimlerimiz oluyor.
Hoş geldin Erkin abi. Çorlu'dayız yine. Bir sene önce ilk başlangıç yerimize yine geri geldik. Dream aslında tek model var şu anda. Bir hafta sonra yeni modelimiz gelecek ama şu an yedi eski modelimizi yeniledik sadece. Dış görseli tamamen değiştirdik. Daha özgün bir kalite sağladık. İç tasarımı, mobilyamızı değiştirdik abi. Oturma grubunu değiştirdik abi. Daha kolay kullanılır hale getirdik.
Döşeme rengini değiştirdik. Tasarımını değiştirdik. Mukavemetini değiştirdik.
Camlarda değişiklik var mı?
Camları tamamen piston camlara çevirdik abi. Artık sürgü cam kullanmıyoruz. Böyle. Perdelerde blackout olduk. Çift sağlı sineklik. Buzdolabını standarda koyduk. Alan herkesti. Isıtıcıda Western kendi markamız. Herkes kış konaklama yapsın diye bir hal aldık. Fiyatlar şöyle iki yüz yirmi bin liradan başlıyor. iki yüz yirmiye boş karavan satmıyoruz ama. iki yüz yirmi bin liraya alıp konaklama alanında, kamp alanında kalacak karavancılar için iki yüz yirmi liraya kalabiliyorlar. Özgün yaşam sağladığı yerde iki yüz elli bin lira oluyor. iki yüz elli bin lira güneş enerji sistemi dahil fiyatı oluyor. Kocaeli'de dört bin metrekare yerde üretim yapıyoruz. Günde iki karavan yapıyoruz, ayda kırk beş karavan üretiyoruz. Dream House Karavan olarak Instagram'ı takip edebiliyorlar bizi. YouTube videolarımıza Faruk Karakuzu, Necati Mert Güneş, Murat Ekşi diye bakıp da bizi bulabiliyorlar. O kadar Erkin abi geliyor, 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 geliyor.
Dur.
Hala biz Erkin abi geliyor.
Dur sesi de açayım da dur. Böyle belki eklemek istediğim şey vardır.
Erkin abi hala bir imza günü yapmadı.
Evet, kamera arkası, evet.
Evet. İmza günü neden yaptık Erkin abiye? Pendik Fuarı.
İlk fuarında aynen öyle.
Pendik Fuarı'nda.
Erkin abimizin
Kaç kitap yapacağız?
Pendik, Pendik
hazırlamış olduğu kitabı.
Kaç kitap yapacağız?
fuarında Moğolistan'dan selam söyleyebilirim size.
Evet. Pendik Fuarı'nda kaç kitap yapacağız?
Ne zaman dur? Pendik fuarının tarihi ne zaman?
beş yüz.
beş yüz çok ulan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kitap.
Abi beş yüz tane bir şey değil ki ya.
Yok, Pendik fuarı ne zaman abi? Ben yokum muhtemelen.
Eylül'de abi.
Muhtemelen olmayacağım.
Hadi ya.
Evet, muhtemelen.
Ekim'de ikili C N R'da yaparız.
O olur. Ekim olur. Eylül sonunda dönmeye çalışacağım çünkü abi.
Ekim'de C N R'da yaparız abi.
Erkin abi.
İnşallah çok seviniriz.
Ben de çok sevinirim.
Çok alkollüydüm ben. Sen söyledim kopya kes kes yaptık ama bilmiyorum.
Tabii tabii. Neyse. Videonun sonu o zaman şöyle bitirelim. Ekim ayında Bifaş fuarında.
Evet. Bifaş fuarında abicim imza gününü yapalım. Ee, standımızda.
Yapalım mı Erkin abi?
Aynen öyle.
Tamamdır. Ben de söz vereyim.
Böyle sıra dışı olsun.
İnşallah dönmüş olursam
Birinin üstüne üç koyalım öyle yapalım yani. İyi, iyi bir
sağ olasın. Önemli olan beraber gözükmek zaten.
Tamam.
Üçünde beşinde değiliz hiçbirimiz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Teşekkür ederim hepinize de.
Rica ederiz. Ne demek.
Herkese iyi fuarlar diliyorum.
Tamam mı abi?
Sağ ol Erkin abi.